Bu Refik Halit Karay'ın Yüzen Bahçe diye. Biliyorsunuz yani İnkılap Yayınları çok güzel bir şey yapıyor ve bütün bu Refik Halit kitaplarını tekrar basıyor ve çok da güzel basıyor.
Oo tabii.
Bu kitap da benim okumadığım bir Karay'dı.
Bunu yeni bastılar, evet.
Çok güzel bir kitap. Yani tam böyle bir hedonist bir adamın Orta Avrupa'da yani zevk pezevengi ya da böyle yani neydi?
Türkçe değil, hedonist ne demek? Nesi?
Hedonist
Zevk nesi?
zevk pezevengi.
Televizyonu kapatırız.
Peki o kelime nereden gelir?
Hangi kelime? Pezevenk. Hem soruyorsunuz hem söyleyince de gülüyorsunuz.
E'yi açmadan söyle. Yani benzin gibi olmasın. E'yi kapalı.
P nokta nokta diyeceksin.
Nedir? Nasıl? E'yi kapalı söyle.
P nokta nokta K.
Zevk.
Zevk. Pezevenk.
Venk değil, venk.
Venk demedim ki.
Venk dediniz.
Pezevenk.
Hayır, E'yi kapayacaksınız.
Pezevenk. Pezevenk.
Heh.
<laughs> Yani
Nereden gelir? Nereden gelir kelime olarak?
Farsçadan.
Ya hep öyle zannediyorlar. Değil.
Değil mi?
Farsça nereden gelir?
Nasıl Farsça nereden gelir?
Farsça hangi kelimeden gelir?
Pazubenk derler ya hep.
Pazu.
Güya işte şey döneminde neydi o Avesta döneminde Ateşkede tapınaklarında işte oradaki rahiplermiş de şu hayır Zerdüşt'in tapınağında rahipmiş.
Zerdüşt falan.
Hayır efendim. Halis İtalyancadır.
Öyle mi?
Yes efendim.
Pezevenk. <laughs> Hayır bir dakika. Ne?
İtalyancadır.
Etimolojisi nereden geliyor?
Onu da söylemeyeceğim.
İyi bakarız.
Bulamazsınız ki hiçbir yerde.
En azından böyle...
Uskumru demektir.
Hı?
Uskumru balığı.
Öyle mi?
Uskumru'nun İtalyancası nedir? İngilizcesi nedir?
Oskum. Neydi balığın ismi?
Rel diye biter sonu. Neydi? Fransızcası mackerel.
Mackerel. Mackerel.
Makarel. İtalyancası makarelin özelliği nedir uskumru'nun? Eti beyazdır. İtalyancası nedir? Pesce bianco.
Aa.
Pesce bianco niye uskumru?
Beyaz bak.
Uskumru o benim terbiyemin müsaade, tekrarına terbiyemin müsaade etmediği kelime haline gelmiştir. Çünkü efendim uskumru'nun özelliği, uskumru'nun erkeğinin özelliği dişisini takip.
Beyaz.
<laughs> Düşündük.
Bir dakika dişi.
Günlerce bu konuşulacak. Dişisini takip ederek dişinin yumurtalarını yiyor.
Erkek.
Erkek yer.
Ha.
Makarel.
Dişi de onu mu yiyor sonra?
Onu yemiyor, onu yiyen yok. Yani hep peşinde, yumurta peşinde ve diğer erkekleri davet ediyor yumurtaları yemeye. Yani dişisinin yumurtasını yiyen tek balık, bilinen tek balık uskumrudur.
O yüzden. Ha?
Beyaz etlidir İtalyanlar pesce bianco derler ve sadece kendi başına değil, diğerlerini de diğer erkekleri de davet ettiği için o sizin söylediğiniz kelime oradan gelir. Türkçe oradan girmiştir.
Hangi kelime? Söylersin.
Hanımefendi söylüyorlar. E'yi kapalı söyleyeceksiniz tabii.
Pezevenk.
Ha, gene olmadı.
Ne oldu?
Benzin der misiniz?
Benzin.
Mühendis.
Mühendis.
Ha, onun gibi söyleyeceksiniz. E kapalı.
Tamam, yukarıda provasını yaparız isterseniz.
Evet efendim.
Fener balığı daha güzel tabii. Çiftleşme noktasında dişi erkeğin kafasını ısırıyor bittiği anda. Çok daha <laughs> o açıdan bakılacak olursa.
Ona azgın nisvan taifesi derler. İnsan da bu arada bir